Evet arkadaşlar. Yayına hoş geldiniz. Gerçi şimdi kimse gelmez ama bir yine de şey olsun. Evet.
Harmony brings melody.
Şöyle başladık yayına. Ee, bayağı bir kupa kasacağız bugün. Bekliyorum. Karakter açmayı düşünmüyorum hiç. Zaten açacağımı düşünmüyorum bu bugün karakter. Ee, Chester'la mı oynayayım? Yok, Draco'yu çekeyim, bekleyin biraz kişi gelsin.
Dragon Rider, fire, dragon at my command.
Sick burn!
O kulübe keşke girsem.
Tamam, ben bir grubu ayaklandırayım. Şöyle. Biraz kapı, kapamak zorundayım. Evet arkadaşlar. Kimse yok ki, ben niye arkadaşlar diyorum. Şimdi bekliyorum arkadaşlar. Yayın bir saat falan sürmez. Kısa sürer yani yirmi otuz dakika falan sürer. Onun dışında kupa kasacağız. Bekliyorum. Kim kalp gönderiyor? Kim gönderiyor? Yazsın sohbete. Bir kişi de izliyormuş galiba. Kim? Söylesin o kim? Ya kimsin sen? Allah Allah. Çözemedik. Neyse. I D'nizi yazın. Oynuyoruz. Şimdi ekran paylaşımı atıyorum. Tamam. İsteyen gelsin. Çete yazın. Beni duyan evet yazsın çete.
Tekrar gör göndersenize kalp falan. Gitti. Şey. Bekliyorum. Bir de şu şeylere bakalım. Yokmuş herhangi bir şey. Bugünün zaten tamamladım. altı tane açtım. Hmm. Ben birazcık Melody'ye kupa kasacağım. Biri de biri gelmiş. Hmm. Yaşar gelmiş. Arkadaşlar bu arada Yaşar oyunda adında bir kanal var. O kişinin Brawl Stars hesabı bu. Göstereyim böyle bayağı iyi, elli beş karakter mis gibi. Böyle. Bayağı iyi bir hesap. Yayın sonunda e, vereceğim kanalın adını. Zaten verdim. O zaman bir oynayalım biraz. Hala bir kişi izliyor. Şimdi girelim. Dur bir dakika. Melody'nin botları böyle mi diyor? <laughs> Ben ayakkabı sanıyordum. Böyle bir botu varmış Melody'nin. Girelim. Şöyle. Bir ara Ferit de gelir inşallah. Tamam, başladı. O bayağı kasıyor gibime geldi. Ama şu ana kadar bir kasma görmedim. Birazcık yavaş yürümesinin dışında. Sonraki maçta acaba hangi karakterle oynasam? Edgar'la oyna oynarsam ne olur la? Lan hayır lan. Allah. Gittik. Tamam, başka karakter seçiyorum. Bir şey seçeyim ya. Max. Bunu seçmeyeceğim. Bunu seçeyim.
Şöyle. Kaç kişi izliyor yayını? Bir hala. Devam edelim. Tamam. Max'i bir yirmi rank yapmayı deneyeceğim. Umarım olur. Gel gel şuradan gitmeyelim. Yaşar. Aldım. İyi karakter Max ha. Hani iyi bir vuruyor. Kötü değil. Ya Max nabzın duracak, şu enerji içeceğini bırak ya. Dursun lan, umurumda değil ha. Şuradan gidelim. Çok kötü oynuyorum ben Max'a. Onu fark ettim. Hayır. Hayır. Oğlum onu nasıl yeneceğiz zaten biz? Neyse. Bir dakika. Ee, Melody ile biraz oynasam mı acaba ya? En çok kupam neymiş? Edgar'mış. Bir dakika. Ben ne main'im? En sevdiğim savaşçı ne? Chester'mış. Tamam, ben Chester main'mişim o zaman. Chester'la oynamayacağım ama. Ee, neyle oynasam? Bir Melody ile oynayayım birkaç tur. Bayağı bir kupa kaybettim abi ya. Melody ile. Ama bu maçta kazanacağım. Full çalıda bekleyeyim mi? Yok ya. Beklemeyeyim. Ortaya gitmeyeceğim. Ortaya full bulaşıyorlar. Gidiyoruz biz de full. O yüzden de yapmayacağım. Ortaya gitmek gibi bir hata yapmayacağım. Hmm. Aa bak Stu şuraya gidiyor. Aldım onun yükünü Stu'nun.
Evet, bekliyoruz. Ben pusu kuruyorum buraya. Birisi gelirse alacağım. Bak Shelly geliyor. Shelly Baba Pro. <laughs> Gel buraya. İkinizi de şimdi alamadım. Yok. Koş Tomar. Baba Tomar. Oy Baba Tomar. Oy krala bak, benim yükü almam için bekliyor. Bekle ben bir doğayım. Tamam. Şimdi alalım. Şuradan gidelim. Gel gel. Şu şeyleri de yok edelim. Bunu da sen yok et. Şu iskeletleri de sen yok et. Gerçi. İlk ikiye girelim bir kere. Onu istiyorum. Tamam bir dakika. Şimdi ne yapacağız? Şurada Sandy var. Yani Sandy'nin içinden geçeceğiz. Bir dakika. Allahu Ekber. Gel buraya. Şöyle. Abi Shelly'yi seçmeyin işte. O sıkıntı. Hayır. Bak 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 bak. Tamam, o öldü zaten. Kazandık, birinciyiz. Çok iyi. Bir maç daha mı girsek? Bu arada chat'e bir şey yazabiliyor muyum? Ee, yazamıyorum abi. Niye böyle bir şey var? Sizde de böyle bir şey oluyor mu? Yoksa bu niye oluyor ya? Harbiden niye oluyor ya bu? Bir şey yazamıyorum chat'e böyle. Normalde bir yer olması lazım. Bir tek bende oluyor galiba. Dur bir dakika. Nakat beşe beş gireceğiz. Nakat beşe beş. Seç Tomar. Tomar hadi. Dur Tomar, ben seni davet edeceğim. Tekrar geleceksin. Ama ilk önce bir şey yapmam lazım. Paylaşıyorum. Takım oluşturuyorum. Takımım var mı zaten?
Hmm. Bekliyorum arkadaşlar. Şimdi buradan kulüp simgesi varmış. Yok yok, hiç gerek yok kulüp simgesine. Bir de bizim kulüp kaç kupa? Aa, beş yüz bin olmuş. Bir kişi izliyor. <laughs> Sinirim bozuldu. Takımı şey yapacağım. Şimdi takım oluşturdum. Takımın kodu ne? Takım koduna nereden bakabiliyoruz? Heh, tamam arkadaşlar. Alın takım kodu. Kimse gelmiyor değil mi? Şaşırmadım yani. Bir dakika bir dakika. Tamam. Takım kodu ne? Tekrar bakayım bir. Tamam, takım koduna. Hayır, şu anda bekliyorum yani. Takım koduna şuradan bakacaklar var. Yaşar. Kimse yok ya. Her neyse, ben yayını kapatıyorum. Ee, Yaşar. Eğer yayını kapatmamı istiyorsan dislike emojisi at. İstemiyorsan like emojisi at. Kim izliyor oğlum ya? Like. Hem tamam, kapatmıyorum. Hehe. Şimdi hangi etkinliğe katılsak? Hesaplaşma, savaş topu istiyorsan dislike emojisi at. Ay, savaş topu is- istiyorsan like emojisi at.
Savaş topu istiyorsan like emojisi. Bir kapatayım yayını.